Barış Manço anlatmak istediği hiçbir şeyi tam olarak aslında söyleyen bir insan olmadı en başından beri. Hep böyle bir şekilde gizleyerek ya da hep böyle kelimelerin arasına sıkıştırarak anlatma yolunu tercih etti. Dönence belki de Türk rock tarihindeki en anlamlı ve en böyle gizemini koruyan hala da şarkısıdır. Ben de açıkçası bu şarkıyı defalarca dinlemiş ve ya Dönence ne anlatıyor tam olarak diye sormuş bir insan olarak hani az çok düşündüklerimi ve çıkardığım sonuçları anlatmak istedim. Şarkı şöyle başlıyor. Gün çoktan döndü buralarda ve ben simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum diyor Barış abi. Şimdi burada ne anlatmaya çalışıyor diye ben hani ilk başta çocukken bunu dinlediğim zaman çok fazla anlam veremiyordum ama birazcık daha hani Türkiye tarihini derinlemesine incelediğim zaman tabii ki de şarkının çıktığı dönemin bunda çok önemli bir rol oynadığını gördüm. Çünkü şarkının çıkış tarihi bin dokuz yüz seksen bir. Yani bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden hemen sonrasında yazılıyor bu şarkı. Yani o dönemde de şöyle bir durum var. Yani her şey yasaklanmış. O yetmişlerin biraz daha özgürlükçü ve insanların daha rahat hareket ettiği ortam artık ortadan kalkmış ve bir askeri rejimle yönetiliyor ülke. Ve burada da aslında sanatçılar ne yapabilir şu anda, ne olacak diye düşündüğü noktada büyük ölçüde Barış Manço da çok büyük buhranlar içerisindeydi bu dönemde. Yani bir de Barış Manço'nun çıktığı dönem aslında yetmişler ve o altmış sekiz kuşağı ile birlikte gelen psychedelic rock, o böyle hippiler, o böyle dünyayı değiştiriyoruz akımının bir parçasıdır aslında Barış Manço. Hatta böyle Woodstock tişörtü falan vardır böyle. O dönemden çok etkilenmiş bir insan. Hele ki bin dokuz yüz altmışları Belçika'da geçirmiş ve o dönemin Avrupa'sından çok etkilenmiş bir insan olarak zaten bu akımın bir parçasıydı. Fakat gel gelelim tarihler artık bin dokuz yüz sekseni gösterdiği zaman hem dünyada artık psychedelic rock'a karşı duruş değişiyor, hem de Türkiye'de büyük bir askeri darbe oluyor ve bunun getirdiği bir takım durumlar var. Cem Karaca, Selda Bağcan ülkeye dönemiyorlar. Çok böyle karışık bir ortam var ve burada aslında Dönence'nin ilk sözleri çok daha anlamlı hale geliyor. Yani diyor ki simsiyah bir gecenin koynunda yapayalnız bekliyorum derken ben çok yalnızım demeye çalışıyor. Gün çoktan döndü buralarda derken bir umutsuzluk var. Yani hep böyle aslında bir karanlık temalar eşliğinde başlayan ve müziği de aynı şekilde yer yer karanlıklaşan bir şarkıdır Dönence. Fakat işte burada Barış Manço'nun bunlara ne tepki vereceğini ortaya koyduğu şarkı da tam olarak Dönence oluyor. Çünkü diyor ki duyuyorum, görüyorum, bir gün gelecek dönence, biliyorum diyor. Yani aslında burada da anlatmaya çalıştığı şey şu. Dönence tropik bölgelerde güneşin en yüksek noktaya ulaştığı ve yön değiştirdiği yerdir. Bunu da aslında insanın kendi tabiatına yormaya çalışıyor Barış Manço. Yani hani artık en böyle karanlık, en böyle bitmiş, en böyle lan ben buradan nasıl çıkacağım dediğin noktada Nasıl ki doğa tersine dönüp bambaşka bir rotaya kendini sürükleyebiliyorsa, insanın kendi ruhu da bir doğa gibidir. Kendini en karanlık, en bitmiş, en böyle ölmüş dediğin noktalarda yeniden canlandırabilme potansiyeline sahiptir. Yeter ki doğaya ve o doğanın kanunlarına inanıyor ol. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes diyor. Aslında burada da kendisine beklenenlerden kaynaklı bir vicdan azabı çekiyor büyük ölçüde Barış Manço. Çünkü askeri darbesinden sonra kendi arkadaşları yurt dışında bir şekilde sürgün edilirken herkes Barış Manço'dan bir şeyler söyle diyor. Yani bir şekilde bu askeri darbeye ve bir şekilde o böyle baskıcı rejime bir şeyler söyle diyor. Ve Barış Manço'nun buna tepkisi şu: çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes diyor. Çünkü diyeceği çok da fazla bir şey yok ve dediği zaman çok da fazla bir şeylerin değişeceğine inanmıyor bu noktada. Çünkü söyleyen insanların, söyleyen arkadaşlarının ne durumda olduğunu görüyor. Barış Manço zaten devlet ve baba figürüne karşı her zaman biraz daha itaatkar bir yapıda ilerliyor. Burada birazcık da Barış Manço'nun kendi geçmişine gitmemiz gerekiyor. Yani Barış Manço için baba figürü hep destekleyici ve ideallerine giden yolda hep aslında bir yardımcı figür olarak konumlandırılıyor. Dolayısıyla devlet idaresine karşı ya da böyle iktidara karşı çok sert söylemlere hiçbir zaman girmiyor. Evet, belki de dünyanın düzeni, işte devlet yönetimi, bunlarla ilgili söyleyeceği çok söz vardı. Ama bunları böyle tatlı tatlı, güzel güzel anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla da sene bin dokuz yüz seksenlere gelince ve insanlardan ona devlete bir şey söyle ya da işte askeri darbeye bir şey söyle dendiği zaman onun vereceği cevap sadece çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Çünkü ne desem boş. Yani bir yandan yaşananları o da görüyordu ama bir taraftan da söyleyecek gerçekten de bir şey yoktu. Çünkü bunun bir anlamı olacağına inancı yoktu. Burada işte insanın ikilemi ortaya çıkıyor. Yani dönence de doğanın ikilemi ise nasıl? İnsanın da kendi hayatında bazı ikilemler oluyor. Yani onu mu yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım noktasında İşte orada dönence ortaya çıkar ve doğa nasıl isterse öyle hareket eder. Aynı her insan günün sonunda nasıl isterse öyle hareket edeceği gibi. Ve Barış Manço da bunu bir sanat eseri yöntemiyle aslında kendi yolunu çizdiğini, kendi dönencesini gerçekleştirdiğini bu şarkı vesilesiyle anlatmaya çalışıyor ve çok da güzel bir şekilde anlatıyor. Dönence yani dünyanın iki ayrı kutbundaki meridyenlerdir ve hiçbir zaman birlikte olamazlar. Yani biri varken diğeri asla olamaz. Barış Manço Dönence şarkısında aslında nasıl ki doğada iki ayrı zıt kutup varsa ve bunlar birbiriyle aslında hiçbir zaman bağdaşamayacaksa, insan ve insanın umutları arasındaki asla bağdaşamayacak olan döngüyü anlatıyor. İnsan her zaman bir şeylerin umuduyla yaşar. Fakat bu umuda hiçbir zaman aslında ulaşması mümkün değildir. Her zaman bir şeyin peşinde koşarak var olan hayatını sürdürebilir. Hani nasıl ki doğada bir şekilde biri olduğunda diğeri olmayacaksa, aynı insanın umutları da kendisi ona ulaştığı zaman nasıl bitip başka bir şeye dönüşecekse bunu bu şekilde bir doğa olayı yöntemiyle anlatıyor aslında. Peki Barış Manço ne umut ediyordu? Barış Manço her şeyden önce insanların güzelce yaşadığı, işte sağ sol kavgalarının olmadığı, insanların ölmediği, Saçma sapan muhabbetlerle ortalığın gerilmedi. Güzel bir ortam aslında hayal ediyordu ve bu ortama duyduğu hayal ve umut aslında çok büyük bir darbe alıyor bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte. Fakat buna rağmen insanın her zaman umuduyla var olabileceğini ve bir sonraki adımı ancak umut edebilerek görebileceğini anlatan bir şarkı yazıyor. Çünkü diyor ki uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor. Yani bu ne demek? Hani uzaklarda bir yerlerde ne kök salıyor derseniz aslında işte insanın içindeki o umut ve kök salmasından bahsediyor. Çünkü ne olursa olsun umut ettikçe bir şeyler olabiliyor ve her şeye rağmen bir şekilde gün ışığını, orada gelebilecek dönenceyi ya da o gün dönümünü bir noktada hesap ederek atacağın adımlar seni bir sonraki adıma geçirebilir anlatıyor ve burada da birazcık bugünün bir yeniden doğuşu olacaktır. Canınızı sıkmayın, ben buradayım, sıkıntı yok demeye çalışıyor. Ve bu da sadece hani politik, siyasi ya da toplumsal bir şeylerden ziyade insanın kendi içinde de düştüğü o darbe dönemlerinde, o böyle depresif, anksiyetik, Allah'ım ben ne yapacağım bu hayatta diye sorduğu dönemlerde işte bir umut ışığı bulması açısından da güzel bir yol gösterici. Barış Manço'yu hala daha anıyorsak ve hala daha bu eserler ölümsüzse biraz da bu buhranların, bu çöküş dönemlerinin, bu böyle bir şekilde seni sıkıştıran durumların çok büyük bir etkisi var. Çünkü böyle olmamış olsaydı dönence ortaya çıkamayacaktı. Burada da insanın kendine bazı soruları sorması gerekiyor. Yani evet, ben de bazen çok böyle karanlık, yalnız, kötü hissettiğim dönemler oluyor. Peki bunu daha da kötü hissetmek için mi kullanacağım? Yoksa bunlardan aldığım güçle daha iyiye, daha güzel türkülerin söylendiği, daha neşeli hayata dair mi bir şeyler kuracağım noktasında kendine pay biçmesi gerekiyor. Ee, e, yorumlamam bu kadar, düşüncelerim bu kadar. Ee, Barış Manço'nun Dönence şarkısına dair. Başka önerileriniz varsa, başka şarkılara dair yorumlamamı istediğiniz şey varsa bunları beklerim. Yani bir şekilde siz de yazın. Çünkü Dönence çok kompleks bir şarkı ve herkes bir şeylerden bir şeyler çıkartabiliyor. Bunları da okuması, dinlemesi, izlemesi çok keyifli. Ee, onları da lütfen yorumlarda yazın. Normalde biz böyle film, dizi bir şeyler konuşuyoruz vesaire. Ama arada böyle şeyler de yapmayı ben çok istiyorum. Özellikle hani biraz daha unutturulan ve bizim geçmişimizde olan bu halk ozanlarını, modern halk ozanlarını yeniden canlandırıp bunların eserleri üzerinden de muhabbet edebilmeyi açıkçası bu ülkenin şu anda ihtiyacı olan bir şey olarak görüyorum. Dolayısıyla hani sizin de görüşleriniz, yorumlarınız vesaire bunlar benim için çok değerli. Bunların haricinde de söyleyebileceğim bir şey yok. Yani özetlemem gerekirse e, beklentiler, umutlar ve bunların doğaya ne kadar uyum sağladığı ile ilgili bir şarkıdır Dönence. E, kendinize çok iyi bakın dolayısıyla da siz de karanlık, böyle nefesi kesilmiş zor zamanlardan geçebilirsiniz. Ama unutmayın ki bir gün gelecek dönence. Hoşça kalın. Bye bye.